Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, en çok ilgi gören dizisi Yalı Çapkını'nın on dokuzuncu bölümünden yepyeni kareler geldi. on dokuzuncu bölüm fotoğraflarını sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum.
Baby, you give me ice and fire.
Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.